Deprem bölgesinden çok değerli katılımcıların bulunduğu Vicdani Hur kanalına hoş geldiniz. Bizler 6 Şubat gecesi 7 defa yıkılmış ve yeniden kurulmuş bir şehir olan Hatay'ın 8. defa yıkılışına şahit olduk. Deprem gecesi yaşananların ağırlığı ile pek çok insan şok etkisine girdi, anlamlandırmada zorluk çekti ve çevresine yabancılaştı. Sevdiklerinin çığlıklarını duyup betonları aşamayanlar ya enkaz altında kurtarılmayı ya da enkaz başında sarılmayı bekliyorlardı. Buz gibi havada dışarıda kalanlarsa yiyecek, su ve ısınmanın çaresini arıyorlardı. İlerleyen günlerde gündeme gelecek olan tuvalet problemi daha ilk geceden ortaya çıkmıştı. Maalesef hastaneler de yıkıldığı için yaralılara gerekli müdahaleler yapılamadı. Cenaze töreni yapamayanlar, enkazı kaldırıldığı halde cenazesini bulamayanlar, daha yasını bile tutmadan kendi kendine yetmeye çalışanlar ve nicesi vardı. Sosyal medyada sevdiklerini, evlerini, işlerini, huzurlarını, hatta memleketlerini kaybeden insanların görüntüleri, videoları, ses kayıtları dolaşmaya başlamıştı. Geride kalanlar hayatta kaldıkları için, ellerinden hiçbir şey gelmediği için suçluluk ve utanç duyuyorlardı. Yaşanılan ya da şahit olunan bu acıların tümü bizlere doğanın bir parçası olduğumuzu ve ölümlülüğümüzü hatırlattı. Kalıcı olduğunu sandıklarımızın kalıcı olmadığıyla yüzleştik. Deprem bölgesindeki her insanın bir hikayesi oluştu. Hissettikleri duyguları paylaşmaya, yaşadıklarını anlatmaya, sarılmaya, duyulmaya ihtiyaçları vardı. Sosyal desteğin oldukça önemli olduğu bu zamanlarda kilometrelerce uzaktan geleni, acısı olmasına rağmen hiçbir şekilde geri kalmayanı gördüğümüz gibi nasıl yas tutulacağını öğretmeye çalışanları, yardımları suistimal edenleri ve dış görünüşümüz temiz ve bakımlı gözüktüğü zaman bizi yargılayanları da gördük. Deprem ve sonrasında yaşananlar nedeniyle baş ağrıları, sindirim sistemi problemleri, sırt ve bel ağrıları gibi fizyolojik, alkol ve sigara kullanımında artış, dinlenememe, iş başarısında azalma gibi davranışsal, bellek problemleri, dikkat sorunları gibi bilişsel tepkiler ortaya çıktı. Bu süreçte insanlara kendilerini değersiz hissettirecek çok fazla olay yaşandı. Çaresizlik, üzüntü, değersizlikle başa çıkmaya çalışırken bütün bunlara bir de öfke eklenmişti. Buradaki hayatlar depremden öncesi ve sonrası olarak ikiye ayrıldı. Küçükten büyüğe herkesin hayatında derin izler bırakan bir süreç yaşandı. Artık bu insanların değersiz hissetmeye tahammülü kalmadı. Ölümün farkındalığını kazandılar. Biz nelerin üstesinden gelmişiz diye düşünen insanlar güçlerinin farkına varıyorlar. Yaşananlardan ders çıkaran kişiler hayatlarını artık doğanın kurallarına uygun inşa etmeleri gerektiğini biliyorlar. En çok dikkat çekmek istediğim nokta ise şu ki, evrende zıtlıklar hep beraberdir. Felaketlerden ders çıkartılabilir, krizler fırsat yaratabilir, bakış açımız hayatımızı şekillendirir.